Son dönemin en önemli projesi F otuz beş savaş uçakları. F otuz beşler yeni nesil ve en üst düzey uçaklardan. Bu projede Türkiye hem üretim zincirinde etkili olacak hem de yüz F otuz beş satın alacaktı. Hatta iki bin on sekizde dört adet uçak gelecekti çünkü parası ödenmişti. Fakat Amerika Rus yapımı S dört yüzleri gerekçe göstererek F otuz beşleri Türkiye'ye vermedi. Türkiye programdan çıkarıldı. Bu konuda Türkiye'nin kaybı da oldu. Şimdi ilişkilerin gidişatına göre F otuz beş projesi yeniden gündeme gelebilir. Bu önemli. Ama Türkiye bu arada kendi alternatifini yarattı ve Kaan uçaklarını devreye soktu.
Yanlış bir görüş olduğu kanaatindeyim. Biz Kaan'ı yapıyoruz. Artık F otuz beşe ihtiyacımız yok. Şimdi bir ülkenin genel stratejisinde eğer imkanınız varsa kendi silahınızı yaparsınız. Fakat silah yapmak teknolojik bir şey. Bir Rafael'den, bir Eurofighter'dan, bir F otuz beşe de hiçbir zaman kapını kapamayacaksın. Çünkü onların teknolojilerinin bir yandan izlenebilmesi, bir yandan kendi envanterinde bulunup bunun mukayese edilebilmesi açısından, ki bunu yapan çok ülke de var dünyada, farklı teknolojileri de bünyende bulundurmalısın. Mesele Türkiye'nin Rusya'ya yakınlaşması. Sadece S dört yüz alması değil, genel itibariyle yakınlaşması. Amerika için sorun buydu.
Türkiye'nin kendi uçak programı var. Bu zaten testleri yapıldı ve işte halk kamuoyuna sunuldu. Tabii bunların ortaya çıkmasıyla seri üretiminin başlaması arasında uzun aralıklar olabiliyor. Ama şu var, yani uzun vadede Türkiye bu açığını kendi üretimiyle karşılayacak, kendi yapacak. Yani kendi milli uçak projesinden vazgeçmesi söz konusu değil. Türkiye'nin yaklaşımı son yıllarda biraz daha, yani F on altı modernizasyonu da bununla ilgiliydi.
iki bin yirmi yedi ve sonrasında e, komşumuz ama zaman zaman da karşı karşıya geldiğimiz e, maalesef e, rakibimiz e, diyelim e, askeri olarak da e, Yunanistan'ın e, bize karşı e, beşinci jenerasyon, şu anda dünyada net e, olarak beşinci jenerasyon diyebileceğimiz e, tek uçak e, platformu F otuz beş. Dolayısıyla e, işte yani bu F on altılar yenilendi, şunlar bunlar, işte Avrupa'da bir takım alternatifler olabilir. E, Kaan da e, evet e, beşinci jenerasyon ama henüz e, seri olarak üretilen e, bir uçak değil. E, uzun süre var önümüzde e, ve opsiyonlarımızın olması lazım. Dolayısıyla bu açıdan bizim e, bölgede e, askeri savunma kapasitemizi e, havada e, e, tedarik e, etmemiz gereken e, e, uçaklar, e, uçak opsiyonları olması lazım.